İçmeler birinci Amatör Oltacılar Turnuvası Marmaris'te gerçekleştirildi. Organizasyonunu Tolga Ürel'in yaptığı turnuvaya on dokuz tekne ile Ege bölgesinin çeşitli il ve ilçelerinden gelen iki yüz otuz olta balıkçısı katıldı. Sabah erken saatlerde İçmeler Limanı'na gelen yarışmacılar teknelerle körfeze açıldı. yedi otuzda başlayan yarışmada olta balıkçıları en büyük balığı tutmak için birbirleriyle mücadele etti. Saat on ikide biten yarışmada on dokuz tekne aynı anda demir alıp limana geri döndü. Tutulan balıklar hakem heyetine sunuldu. Jüri üyelerinin yaptığı değerlendirme sonunda yarışmayı tuttuğu iki buçuk kiloluk torik balığı ile Yılmaz Üncü kazandı. Yarışmada birinci olan Üncü'ye ödül olarak dört buçuk metre boyunda fiber bir tekne verildi. Turnuvayı organize eden Tolga Ürel katılımdan memnun olduklarını ifade etti.
Ee, yaklaşık iki yüz altmış beş katılımcı oldu. Ee, dün akşamki saat değişikliğinden dolayı biraz yanılmalar olunca bu sayı iki yüz otuzlara düştü. Ee, on dokuz tekneyle yaklaşık iki yüz otuz yarışmacı çıktı.
Ürel, balık tutmanın insana huzur verdiğini dile getirdi.
Olta balıkçılığının insana vermiş olduğu en başta en güzel olan şey e, huzur ve sakinlik. Yani balığa çıktığı zaman insanın almış olduğu huzuru başka hiçbir yerde bulamayacağına inanıyorum ben bir amatör balıkçı olarak. Tabii ki biz bunu öncelikle gençlere kötü alışkanlıklarından kurtulmaları için, e, kendilerini e, başka aktivitelere de e, sürüklemeleri için öncelikle amatör balıkçılığı tavsiye ediyoruz. E, balıkçılığın sonu güzel olduğu için.